otuz bir Mayıs üç Haziran Şok'ta birbirinden indirimli ürünler geliyor. Hadi başlayalım. Seyahat boyun yastığı elli lira. Jüt çanta bileğe geçmeli yüz doksan dokuz lira. Kadın terlik çeşitleri yüz on dokuz lira. Direksiyon kılıfı yüz yirmi dokuz lira. Kadın ve erkek şortlu takım iki yüz doksan dokuz lira. Oto şemsiye güneşlik iki yüz kırk dokuz lira. Kırklı lüks mangal iki yüz doksan dokuz lira. altmışlık lüks mangal üç yüz doksan dokuz lira. Ece Bio mangal kömürü yüz yirmi dokuz lira. Büyük ızgara teli yüz lira. Kamp taburesi doksan dokuz doksan beş lira. Farklı renk seçenekleriyle plaj piknik sandalyesi iki yüz doksan dokuz lira. Kamp sandalyesi altı yüz doksan dokuz lira. Farklı renk seçenekleriyle çocuk kamp sandalyesi iki yüz doksan dokuz lira. Kamp testeresi iki yüz kırk dokuz lira. Katlanabilir metal kürek seti iki yüz doksan dokuz lira. Kamp bıçağı iki yüz kırk dokuz lira. Videoların devamı için videoyu beğenmeyi ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kamp baltası iki yüz yetmiş dokuz lira. Farklı renk seçenekleriyle kamp çatal kaşık bıçak seti yüz doksan dokuz lira. Sandalye minderi elli dokuz lira doksan beş kuruş. iki yüz yirmi gram Aygaz gaz tutuşturucu seksen dokuz lira doksan beş kuruş. Katlanabilir portatif kamp ocağı bin dört yüz doksan lira. Kamp tipi portatif ocak bin yüz doksan lira. Paslanmaz çelik termos bin iki yüz doksan lira. Siboplu kamp ocak dört yüz doksan dokuz lira. Çakmaklı kartuş pürmüz set üç yüz doksan dokuz lira. Farklı renk seçenekleriyle kamp tipi portatif ocak dokuz yüz doksan dokuz lira. Farklı renk seçenekleriyle bileklik yüz lira. Farklı renk seçenekleriyle piknik masası üç yüz doksan dokuz lira. yirmi bir tane buzluk gözü elli lira. Buz termos dokuz yüz doksan dokuz lira. otuz üçlü küre buzluk otuz dokuz lira doksan beş kuruş. on beşli silikon küp buzluk elli dokuz lira doksan beş kuruş. Farklı renk seçenekleriyle buz termos yedi yüz doksan dokuz lira. Dörtlü küre buzluk on dokuz lira doksan beş kuruş. Farklı renk seçenekleriyle termal piknik çantası yüz elli dokuz lira. Farklı renk seçenekleriyle yirmi litre termos çanta desenli iki yüz yirmi dokuz lira. Farklı renk seçenekleriyle dört litre askılı termal piknik çantası yüz lira. Farklı renk seçenekleriyle musluklu lüks piknik termos dört yüz doksan dokuz lira. Musluklu piknik termosu üç yüz yetmiş dokuz lira. Farklı renk seçenekleriyle desenli seyahat boyun yastığı yüz kırk dokuz lira. Visko seyahat boyun yastığı iki yüz doksan dokuz lira.
Pipetli bardak yirmi beş lira. Dondurma kabı otuz dokuz lira doksan beş kuruş. üç katlı beslenme kutusu yüz kırk dokuz lira. iki kademeli sensörlü solar bahçe lambası dört yüz kırk dokuz lira. Petrix şişirebilir solar led lambası iki yüz kırk dokuz lira. üç metre olta seti altı yüz kırk dokuz lira. üç kişilik çadır yedi yüz kırk dokuz lira. Sineklik perdeli üç kişilik otomatik çadır dokuz yüz doksan dokuz lira. Kamp matı iki yüz on dokuz lira. üç farklı renk gold dokunmatik masa lambası iki yüz kırk dokuz lira. Solar mantar lamba iki yüz altmış dokuz lira. Futbol, voleybol, basketbol topu yüz yetmiş dokuz lira. Sayfa sayfa sürpriz kitap çeşitleri elli dört lira doksan beş kuruş. Duvar tipi klima otuz altı bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Ücretsiz montaj enerji sınıfı A hızlı soğutmalı duvar tipi klima yirmi altı bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Kabin boy taş rengi valiz altı yüz yetmiş dokuz lira. Taş rengi orta boy valiz yedi yüz kırk dokuz lira. Taş rengi büyük boy valiz sekiz yüz altmış dokuz lira. bin beş yüz gram mis tam yağlı toz peyniri üç yüz on beş lira. iki yüz elli gram mis tereyağı seksen iki lira elli kuruş. beş yüz gram mis tam yağlı süzme beyaz peynir altmış dokuz lira elli kuruş. bin beş yüz gram mis yoğurt yarım yağlı yoğurt kırk dokuz lira elli kuruş. bir buçuk litre mis ayran otuz yedi lira. Pamuklu peştemal yüz elli dokuz lira. Farklı renk seçenekleriyle yirmi litre kulplu termos piknik çantası üç yüz kırk dokuz lira. Projeksiyon cihazı dört bin dört yüz doksan dokuz lira. Şu geçirilmez akıllı saat bin iki yüz doksan dokuz lira. Konum bildirimli telefon görüntülü görüşme çeşitli renklerde çocuk akıllı saat üç bin yedi yüz doksan dokuz lira. on altı gigabayt bellek dijital editon yirmi bir bin beş yüz doksan dokuz lira. otuz watt güçlü ayaklı vantilatör iki bin iki yüz doksan dokuz lira. Uzaktan kumandalı kule tipi vantilatör iki bin altı yüz doksan dokuz lira. Uzaktan kumandalı kule tipi vantilatör üç bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Tam sentetik motor yağı dört yüz doksan dokuz lira. Bagaj filesi iki yüz kırk dokuz lira. Beşli araç içi temizleme fırçası yüz lira. Cep telefon malzeme filesi otuz dokuz lira doksan beş kuruş. dört yüz elli mililitre konsantre cam suyu mango elli lira. üç litre yazlık cam suyu elli lira. beş yüz mililitre yazlık bakım ürünleri elli lira.
bir litre cilalı oto şampuanı elli lira. üç yüz gram çizik alıcı pasta elli lira. dört yüz elli mililitre lastik tamiri kiti yetmiş beş lira. Otobardak tutucu otuz dokuz lira doksan beş kuruş. Vantuz telefon tutucu yüz kırk dokuz lira. Dikiz ayna telefon tutucu seksen dokuz lira doksan beş kuruş. Kaporta göçük düzeltici elli lira. Oto gözlük tutucu yirmi beş lira. Yapışkanlı otopark numaratör fosforlu otuz dört lira doksan beş kuruş. Araç içi çöp kovası yetmiş beş lira. Araç içi temizleme fırçası elli lira. Oto minderi yüz doksan dokuz lira. Bel desteği yetmiş beş lira. Araç içi şişme yatak sekiz yüz doksan dokuz lira. Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olup en güncel indirimlerden haberdar olmayı unutmayın. Hoşça kalın.